on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Edirne'de yayın hayatına başlayan Edirne Ulak Gazetesi'nin birinci kuruluş yıl dönümü bugün kutlandı.
Evet.
Dilek tutun.
iki,
üç. Nice birinci yıllarımıza diyelim o zaman.
Evet, nice birinci yıllarımıza.
Gazetenin imtiyaz sahibi Leyla Ustabaşı ve sorumlu yazı işleri müdürü Koray Ustabaşı, Karaağaç'taki bir işletmede kutlama programı düzenledi. Birinci kuruluş yıl dönümüne özel hazırlanan pasta, gazete yönetimi, çalışanları ve köşe yazarları tarafından kesildi.
Şöyle. Bir, iki, üç.
Kutlama programında konuşan gazetenin sorumlu yazı işleri müdürü Koray Ustabaşı, Edirne halkını doğru ve kaliteli haberlerle buluşturmaya devam edeceklerini ifade etti.
Gazetemizin birinci kuruluş yıl dönümünün mutluluğunu tüm zorluklara rağmen hep birlikte yaşıyoruz. on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde mütevazı ekonomik imkanlarla yayın hayatına başlayan gazetemiz, medya sektöründeki zorlu rekabet şartlarına rağmen istikrarlı ve kaliteli yayıncılık anlayışı ile Edirne halkına başarıyla hizmet verdi. Edirne Ulak Gazetesi'nin doğması, büyümesi ve bugünlere gelmesinde emeği geçen ve desteklerini esirgemeyen herkese bir kez daha sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Yarınlarımıza dönük olarak başta Edirne halkı olmak üzere Türk toplumuna daha iyi hizmetler verebilmek için basın meslek ilkelerinden ödün vermeden yeni yatırımlarımızla birlikte taşın altına elimizi koymaya ve sloganımızda da dediğimiz gibi gücü özgürlüğünde mottosu ilkesiyle halkımızı doğru ve kaliteli haberlerle buluşturmaya gayret göstereceğiz. Geldiğimiz bu noktada iki bin yirmi beş yılında çağın gereksinimleri doğrultusunda gerek web sitemizin yenilen modern yüzüyle gerekse de dijital platformlarımızdan yaptığımız paylaşımlarımız ile kadim şehrimiz Edirne'nin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Edirne Ulak Gazetesi olarak Türk medyasında var olmanın gururunu tüm Edirne halkı ile paylaşıyor. Hep birlikte nice yıllara diyoruz. Tekrar hoş geldiniz.